Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Mericin Savasci dizisinden ilk görüntüsü gelmiş oldu. Her zamankinden çok değişik ve çok hırslı bir görüntüsü var. Hırslı bir görüntüsü yer almakta. Asıl bir savaşçı olduğu gözlerinden belli arkadaşlar. Erkan Meriç'i hiç böyle görmemiştiniz. Erkan Meriç'ten gelen en güzel bir kareni sizler için paylaşmaktayım. Gördüğünüz gibi Erkan Meriç artık Savaşçı dizisi kadrosuna dahil oldu. Ve bundan sonra artık Savaşçı dizisinde Erkan Meriç'i de görebileceksiniz. 5. sezonuyla ekranlara gelecek olan Savaşçı dizisinde Erkan Meriç'in Savaşçı kısmında görebileceksiniz. Ve muhteşem kareleri sizler için paylaşacağım.